Evet, bugün nefis bir patlıcan oturtma tarifiyle karşınızdayım. Patlıcanları soydum. Soyduktan sonra yağ ve tuz ilave ederek onları fırında kırk dakika pişirdim. Fazla yağlı olmaması için. Pişirdikten sonra onları özel tepsime aldım ve tepsiden sonra e, bir patlıcan oturtma harcı hazırladım. Salça, domates püresi, karabiber, soğan, e, kıyma ve tuz. Onları da katıyorum arkadaşlar üzerine. Ve çok az bir su bardağına su katıyorum. Ve sonra bir yarım saat pişiriyorum. Ve böyle kolay bir patlıcan oturtmam da hazır oluyor. Bir bardak soğuk su kattım. Ondan sonra üzerine e, harcımı da attıktan sonra e, tenceremin kapağını kapatıyorum ve yarım saat pişiriyorum. Yarım saat pişirdikten sonra daha beş dakika pişiriyorum arkadaşlarım. Evet, bugün nefis bir patlıcan oturtma gerçekleştirdim. Yeni bir tatta görüşelim. Ee, yeni tatlar, daha neler yapıyorum, neler neler var kanallarımda. Ee, sevgiyle kalın, bende kalın, hoşça kalın. Ve yemeğim beş dakika sonra söndürüyorum ve servise hazır oluyor. Hoşça kalın.